Karşınızda Roblox avcısı. Evet arkadaşlar. Ha?
Beraber izleyelim hele şu zabaniyi üstünden kaldırın.
Anne ben şimdi e, bir şey e, dışarı bir şeyler yapacağım, sonra e, ve beraber izleyeceğiz zaten.
Ama ben de kendim benim evimde istiyorum.
Gidin beraber bahçede şu şey, video yapın.
Evet.
Ne?
Gel beraber bahçedeki video TikTok'tan video şeyini açalım, babaya atalım.
Selamünaleyküm. Ben Kefa Paşa. Kallar. Ama ben ne diyorum lan? Evet arkadaşlar, bugün köyü gezdireceğim size.
Hadi çekelim.
Köyü gezdirmiştim zaten. Ama bir yer unutmuşum.
Ben sana erkek şeyleri bulacağım. Ben sana erkek şeyleri bulacağım. Tamam.
Nere kapısı açık lan böyle? Heh, heh.
Bu. Ne yapıyorsun küçük?
Ee, sen ne yapıyorsun burada?
Hamur.
Ha, ya, ne yapacağız?
Sıcak ekmek yapıyor.
Siz, size ekmek yapıyoruz.
Biliyorum ben sıcak ekmek.
Tamam.
Evet.
Size ekmek yapıyorum.
Buraya koydun mu hamuru?
Koy,
Ham hamuru buraya
Hamuru,
içeriye götürün.
Hamuru buraya koydun mu?
Evet.
hamuru buraya koyacağız.
Evet.
He, tamam. Burası da böyle.
Hadi gel çekelim. Gel.
Evet arkadaşlar, burada böyle bir mangal yerimiz var. İnşallah görüyorsunuzdur. İnşallah. Yoksa diğer videoda göstereceğiz.
Ama bana mı?
Videoyu izleyeceğim.
Ama bana mı?
Bir Sana ya, ben video çekiyorum şu anda. Sana ben YouTube çekiyorum.
Çekmesi bitti. Öyle.
Az dur lan, burada cam var, dur. Dikkat et. Anam cehennem ateşi gibi yanıyor. Cehennem ateşi gibi.
Şöyle cehennem ateşi yapıyorlar. Cehennem ateşi. Hadi gel göstereyim cehennem ateşi.
Sen gel şuraya. Sana gel, yoksa bu kazmayla seni döveceğim. Eee, çok sıcakmış bu kazma.
Hadi gel hadi.
Tamam.
Holikin yanına gidin, o sandalyelerin üstüne. Oraya.
Dur lan, sen çık şöyle.
Evet arkadaşlar. Artık bu kanalda oyun videosu gelmiyor. Çünkü eğer hani o şey bir tane uygulama var, böyle telefonun için çekebiliyorsun. Son ismini unutmuşum ya.
Abi bir videom bitsin bana ver.
Tamam, ismini unutmuşum.
Direkt.
İşte o. İşte o onunla video gelmiyor. Çünkü bab bunun babamın kanalı var. Yani babamın kanalı değil de babamın telefonunda bir kanal açtım. Bir de kendi telefonumda aç açtım. İşte, işte o kanalı o kanalı o kanal yani o telefonda bir şey yüklersen sen e, telefon bozuluyor. Yani bir kere telefon kendi kendine bir şeyler yüklüyordu. Redmi. Benim telefonum Casper. Bir tane oyun yükledim içinde.
Abi geliyor bize.
Gerçekten.
Bize de geliyor. Ben!
Beş, beş. Evet, video bu, bu kadardı. Bay bay.